Bu videoda dünyanın en efsane hayat hilelerine bakacağız. Bu videoda göreceğiniz hayat hilelerini okullarda öğretmezler. Ne abi? Sırt ağrısı gidiyor. Kapıyı tut, arkaya yaslan, şöyle dön. Hemen denemem lazım. Sırtım ağrıyor çünkü. Hemen şu kapıda deneyip geliyorum. Dur, ne yapıyordu? Tut, şey yap, arkaya yaslan, şu dön. Tamam. Bir iyi geldi ya. Oh. 38 yaşındasın ve bunu yeni öğrendin. Arabanın o kapağını açınca onu oraya asabiliyor muyum hiç? Bak ben bunu bilmiyordum mesela. 28 yaşındayım, ben bunu yeni öğreniyorum. Bunu okullarda öğretmezler abi. Bu hangi arabaymış ya? Koltukları geriye doğru yatıyor. Çocuğu o koltuğa böyle mi bindireceksin? Öyle daha mı kolay oluyor? Tamam, böyle çocuğu bindiriyorsun, iyice kilitliyorsun falan. Sonra herhalde koltuğu geri kaldıracaksın. Yani mantıklıymış. Eğlenceli bir binme stili gibi duruyor. Marshmallowları mikrodalgaya koyduğunuzda büyüdüğünü biliyor muydunuz? Yani ben bunu daha test etmedim ama öyle söylüyorlar. Kocaman oluyormuş ya. Al marshmallow'u abla, koy. Bak bu kadar oluyor. Müthiş değil mi? Ben bunu neden bugün öğreniyorum? Marshmallow'u yiyoruz şu kadar yani, hemen bitiyor. Abi şunu da var ya, bir hafta yerim ben onu. Kaşığı oraya koymayın. Yandan şöyle dikine. Ha, böyle de mi oluyor? Ben normalde o kulpların ucunda bir delik olur, oraya koyuyorum ama böyle de varmış. Ne o? Un mu? Onunla alınıyor mu? <laughs> Bunu hemen mutfağa gidip söylemem lazım. Salçayı da böyle poşete koyuyoruz. Kitli poşete. Sonra kesince... Niye kestin ya? Anlamadım ki yani, bir porsiyonluk falan mı oldu? Ha, böyle porsiyon porsiyon al at pişir. Salça biraz iyi değildi de o un alma taktiği çok iyiymiş. Bu yaşımdayım ve konserveleri yanlış açtığımı yeni öğreniyorum. Nasılmış ki? Öyle çevirip mi açmamız lazım? Normalde ben normal açarım. Yani nasıldıysa öyle açarım. Böyle tersten açınca daha mı kolay açılacak? Bir de ben konserve açacağım zaman parmağımı takarım. Şunu da dayarım oraya, hani büksün orayı diye. Demek ki yanlış açıyormuşuz. Bonibon. Popit değil mi ya onlar? Tamam, popitlerin içine herhalde koydu. Üstüne çikolata. Ha, kendi çikolatanı mı yapacaksın? 2 saat dondur. Kendi güzel bonibonlu çikolatanı yapmış oldun. İyi de oldu. Güzel, bu da denenir. Çok acayip bir bilgi öğrendim. Bunu gerçekten okullarda öğrenemezsiniz. Eğer şunu, şuradaki deri var ya, şöyle tuttuğunuz zaman hemen geri dönmüyorsa, benimki gibi böyle kalıyorsa su içmeniz gerekiyormuş. Eğer siz bunu yaptıktan sonra normale dönüyorsa o deri, tamam, yeterince su içmişsiniz demektir. Bakın görmeyenler için iyice yaklaştırayım. Bakın efendim, parmağım. Şimdi şunun derisini tutuyorum şöyle. Bakın deri öyle kaldı. Demek ki benim su içmem lazım. Hemen şimdi herkes denesin. Ben suyumu içiyorum. Az kalmış ama olsun. Dikkat dikkat. İyi bir fikir. Ketçap. Ketçabı onu da mı açmayı bilmiyoruz yani? Ha, ketçabı yan açıyorsun. Normalde açıp masaya sıkacağına yan aç. Böyle ağzını genişlet. İçine patatesi daldır gitsin. Ama ben bunu nasıl düşünemedim bugüne kadar ya? Eğer evde yaptığınız pizza yandıysa tek ihtiyacınız olan şey şu alet. Yani bu aletinizden varsa güzel güzel o yanıkları götürebilirsiniz. Ve pizzayı çöpe atmanıza gerek yok. Ya da bu yoksa zımpara kağıdı falan, artık her neyse yani, o yanıkları temizleseniz yeter bence.
O ne tutuyor elinde? Ha bu şey, bak adı gelmiyor aklıma. Çok mantıklı yalnız. Bakın araba park edenler beni iyi anlayacaklardır. Otoparka falan girdiğiniz zaman böyle işte camdan elinizi çıkarıp o tuşa basmanız gerekiyor. Bazen ona yetişmek zulüm oluyor yani. Arabayı tam yanaştıramıyorsunuz. İşte o anda böyle bir şeyimiz olsa alırız hemen onunla. Bunun adı niye gelmiyor aklıma ya? Neydi bu? Böyle işte böyle sıkıştırırsın falan, tutarsın. Hortumun içine boya mı döküyor? İlginç bir şey geliyor herhalde ya. Altta da bir şey yazdı ama okumadım. Tamam. Ha, içine sabunu sıkıyorsun. Oradan su gelirken sabunlu su gelmiş oluyor. Çok güzel ya. Ama önce tabii kendi arabamı yıkayabileceğim bir ortam lazım. Yani eğer bir gün böyle bir ortamım olursa ben bunu yaparım. Yoksa normalde önce köpük atıp ondan sonra yapmanız lazım. İkisini bir anda atıyorsun. Yine okullarda kesinlikle öğrenemeyeceğiniz bir hile. Şimdi kağıtların üzerinde bazen bantlar olur ya. O bantı çıkardığınız zaman o kağıt yırtılır. Onu yırtmadan nasıl alabilirsiniz onu göreceksiniz. Bakın normal çekersen yırtılıyor. Bantı alıyorsunuz, iki yandan şöyle çekip esnetiyorsunuz. Böylelikle kağıt yırtılmıyor. Bence dünyanın en iyi hayat hilesi. Keşke bunu biraz daha erken öğrenmiş olsaydık. Abla diyor ki sakın yeni bir ev alırsanız ya da şu anki evinizin anahtarıyla fotoğraf çekinip Instagram'a falan atmayın. Hani genelde yeni ev alanlar böyle bazen çekip atıyorlar ya. Abi internette programlar varmış. O anahtarı fotoğraftan kopyalayabiliyormuş. Düşünebiliyor musunuz şunu? Aşırı tehlikeli bir şey ya. Fotoğrafa bakıyor, oradan anahtarı kopyalıyor. Ondan sonra senin zaten yerini falan da bulur kesin attığın konumlardan. Ev gitti. O yüzden ne yapmıyoruz? Böyle anahtarlı falan foto atmıyoruz. Ben bunu bir videoda denemiştim artık ama yapmamıza gerek yok çünkü yaz geldi. Salatalığı şekere batırdığınız zaman karpuza yakın bir tat geliyor. Yani güzel bir tadı oluyor ama dediğim gibi yaz geldi. Siz de hemen bir deneyin, aynı tadı alacaksınız. Bunun ne için olduğunu biliyor musunuz? Columbia tişört. Ne içinmiş o? Ha, oltayı oraya takıyorum. Ondan sonra işlerimi falan yapıyorum. Ha, balıkçıysanız iyi. Eğer balığa falan gidiyorsanız ve böyle bir gömleğiniz varsa oradaki o cırt cırtlı şey ona yarıyormuş. Ben balık tutabilecek kadar sabırlı değil. Okulda kullanabileceğimiz bir hayat hilesiymiş. O ne? Tuvalet kilidi mi ya yoksa o? Ha, onu oradan geçirip öyle mi? Tam mantığı anlamadım. Galiba tuvaletlerde şöyle kaydırmalı kilit oluyor ya, onunla alakalı bir şey yap. Havlu peçeteyi niye ıslattım? Tamam, ne yapacağım şimdi? Ha, toz alırken oraya yapışsın diye. Eğer evinizde faraş yoksa, hani şu süpürgeyle böyle ittirdiğimiz kovamsı şey var ya, o yoksa bununla da yapabilirsiniz. Ama eğer ondanınız varsa ben de size bir hile vereyim. Şimdi o faraşla süpürgeyle böyle süpürürsün ya, tozları alırsın. Tozlar onun üstünde durmaz. Neden? Çünkü sen her böyle o süpürgeyi vurduğunda havadan o tozlar geri uçuşmaya başlıyor. O yüzden ne yapıyorsunuz? Faraşı ıslatıyorsunuz. Bu da benden size kıyak. Hapşurma hilesi. Nasıl ya? İki parmağı kullan. Böyle masaj yap. Sonra böyle al, böyle çek. Şöyle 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 yap. Bakayım.
Yok, gelmedi. Deneyin bakalım kimler hapşurdu. Bu videonun sesi yok. Ben burada ne anlatılmak istendiğini anlamadım. Bazı şortların arka cepleri evet kapalı oluyor. Yani cep var ama kilitli oluyor. Yani onu açmamız mı lazım acaba? Ben onu anlamadım. Ben de mesela bir tane şort var. Arkasında cep var ama yok yani. Dikilmiş. Ben onu yırtmalı mıydım? Ben belki cep yoktur öylesine koymuşlardır diye yırtmadım. Öğretmenlerin bilmenizi istemediği sır. Neymiş o? Dog City diye bir şeye giriyorsunuz. Okulunuzun ismini yazıyorsunuz. Orada size ödevler falan her şey çıkıyormuş. Gel deneyeceğim. Girdim. TOB yazalım şuraya, bakalım ne çıkacak. Aa, TOB'la alakalı bir şeyler çıktı gerçekten. Oo, ekonomi 309'la alakalı not çıktı. <laughs> Gerçekten doğruymuş. Ama şimdi bunu neden okullar bitince öğrendik ya? Neyse artık bir sonraki dönem kullanırsınız. Eğer beyazlıktan çıkıp gri olmaya başlamış beyaz tişörtleriniz varsa bu hileyi deneyin diyor. Benim de birkaç tane var, kesin denemem lazım. Şimdi onları küvete koyduk, suyu açtık. Baking soda, kabartma tozu olabilir, tam emin değilim. Onu döküyorsun. Tamam. Hidrojen peroksit. Bir de bunu bulmamız lazım. Bundan <laughs> evde yok. Tamam, sonra bir saat falan bekliyorsun. Beyaz görünmeye başladı diyor. Sonra bir de soğukla yıkıyorsun galiba. Bembeyaz olmuş. Bu gerçekse gerçekten çok hoşuma gider bu hile. Yani bunu da okullarda öğretmezler. Peki neden böyle oluyor? Ben bembeyaz bir tişört alıyorum. 3-5 kez giyiyorum, yıkanıyor, sonra gri oluyor. Bunun sebebi neden? Eğer bebeğiniz varsa ve bebeğinize yara bandı yapıştırdıysanız onu şimdi çıkarmanız biraz zor olacak. Çünkü ağlayacak, canı acıyacak falan. Onun için o yara bandının üzerine biraz vazelin sürmeniz gerekiyormuş. Böylelikle rahatça çıkacakmış. Yani eğer bebeğiniz varsa kullanın. Kullandıysanız ve gerçekten işe yarıyorsa da yorumlara yazın. Diğer bebeği olanlar faydalansın. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Efsane hayat hilelerine baktık. Dediğim gibi bunları her yerde öğrenemezsiniz. Eğer bu hileleri yararlı bulduysanız ve bu tarzda daha fazla video gelsin diyorsanız aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.